Merhaba. Bildiğimizi sandığımız şeylerin aslında ne kadar sağlam temellere dayandığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Adeta bir dedektif gibi bilimin en derin temellerini sorgulayan, aklın kendiyle yüzleştiği bir yolculuğa çıkacağız. Her şey de gayet basit, günlük hayattan bir soruyla başlayacak. İşte soru bu. Bir bilardo topu diğerine çarpıyor. Bundan daha sıradan ne olabilir ki? Ama bu basit olay aslında sandığımızdan çok daha derin bir felsefi sorunu içinde saklıyor. Gördüğümüzü sandığımız şey acaba gerçekten olan mı? Gözlerimizin bize ilettiği ham bilgi aslında ne? Sadece bir olaylar dizisi. Birinci topun hareket ettiğini görürüz, sonra topların birbirine değdiği o kısacık anı ve ardından ikinci topun hareket etmeye başladığını. Tıpkı bir film şeridindeki ard arda gelen kareler gibi. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Biz o neden, o itme gücünü, o etkiyi gerçekten görüyor muyuz? Yoksa zihnimiz aradaki boşlukları kendisi mi dolduruyor, bir olayı diğerine bağlayıp kendi kendine bir hikaye mi uyduruyor? İşte bu rahatsız edici soruyla sahneye David Hume çıkıyor ve oyunu tamamen değiştiriyor.
Evet, ilk perdemiz başlıyor ve sahnede şüpheciliğin ustası David Hume var. Hume, bize o güne kadar üzerinde sağlam adımlarla yürüdüğümüzü sandığımız zeminin aslında bir bataklık olabileceğini gösteren ilk kişiydi.
Hume'un fikri o kadar radikaldi ki resmen felsefenin ve bilimin altına dinamit koydu. Düşünsenize, diyor ki neden sonuç diye bir şey aslında dış dünyada yok. O tamamen bizim kafamızın içinde bir alışkanlık. İki olayı sürekli ard arda görünce beynimiz aralarında zorunlu bir bağ varmış gibi bir beklentiye giriyor. Hepsi bu. Yani bu bir yasa değil, bir his sadece.
E, peki bunun sonucu ne? Çok büyük. Eğer Hume haklıysa, Newton'un yerçekimi yasası gibi bilimin en temel yasaları bile evrensel zorunluluklar olmaktan çıkıyor. Sadece yani şimdiye kadar hep böyle oldu, yarın da muhtemelen böyle olur herhalde demenin biraz daha havalı bir yolu haline geliyor. Bilim kesinlik tahtından indirilip olasılıklar dünyasına sürgün edilmişti.
Hume'un yarattığı bu entelektüel deprem bir başka dev ismi Immanuel Kant'ı kendi deyimiyle dogmatik uykusundan uyandırdı. Ve Kant, bilimi bu şüphe bataklığından kurtarmak için inanılmaz cüretkar bir planla sahneye çıktı.
İki devin çarpışması tam olarak bu noktada. Hume'e göre zihnimiz dış dünyadan gelen verileri pasif bir şekilde kaydeden boş bir levha gibiydi. Ama Kant dedi ki, hayır, zihin pasif değil, tam tersine deneyimi aktif olarak şekillendiren bir inşaat ustasıdır. Nedensellik dışarıda bulduğumuz bir şey değil, gerçekliği inşa etmek için kullandığımız alet çantamızdaki temel bir alettir.
İşte Kant'ın Kopernik devrimi dediği şey tam olarak bu. Felsefenin yönünü tamamen tersine çevirdi. Dedi ki, eğer dünya hakkında evrensel ve kesin bilgilere sahip olabiliyorsak bunun tek bir açıklaması olabilir. Dünya bizim zihnimizin temel kurallarına uymak zorunda. Tıpkı bir kalıba dökülen erimiş metalin o kalıbın şeklini alması gibi deneyim de zihnimizin kalıbının şeklini almak zorunda.
Peki Kant'ın sistemi nasıl işliyor? Şöyle düşünün, zihnimiz iki aşamalı bir fabrika gibi. Gelen her türlü ham bilgi önce mekan ve zaman gözlüklerinden geçmek zorunda. Bu işletim sisteminin ilk katmanı. Bu gözlükler olmadan hiçbir şeyi algılayamayız. İkinci aşamada ise bu filtrelenmiş veriler anlama yetisi dediğimiz bir bölüme geliyor. İşte burada da nedensellik gibi yerleşik programlar devreye girip bu dağınık algıları alıyor ve onları bizim için anlamlı bir hikaye, yani gerçekliğe dönüştürüyor. Kant'a göre bilim işte bu sağlam zihinsel yapı sayesinde yeniden mümkün oluyordu.
Kant'ın inşa ettiği bu muazzam felsefi kale yaklaşık yüz yıl boyunca sarsılmaz gibi durdu. Ama sonra çatlaklar belirmeye başladı ve en beklenmedik yerden, matematiğin ve mantığın ta kendisinden.
on dokuzuncu yüzyıl Kant'ın kalesine adeta bir bombardıman başlattı. Önce matematikçiler okullarda öğrendiğimiz Öklid geometrisinin mümkün olan tek geometri olmadığını, bambaşka kurallara sahip geometrilerin de mantıksal olarak mümkün olduğunu gösterdiler. Sonra Georg Cantor çıktı ve tek bir sonsuzluk olmadığını, farklı farklı büyüklüklerde sonsuzluklar olduğunu kanıtladı. Son darbe ise Bertrand Russell'dan geldi. Mantığın bile en saf haliyle kendi içinde paradokslar barındırabildiğini gösterdi.
Bu keşiflerin felsefi etkisi gerçekten yıkıcıydı. Aklın en temel, en apaçık gerçekleri sandığımız şeylerin aslında mutlak olmadığını anladık. Kant'ın zihnimize taktığı o gözlükler meğer tek tip değilmiş, aslında farklı lenslerle değiştirilebiliyormuş.
Ve şimdi hikayemizin zirve noktasına, her şeyi değiştiren o ana geliyoruz. Sahneye tüm mantıksal sistemlerin doğasında var olan kaçınılmaz sınırları bize gösteren dahi mantıkçı Kurt Gödel çıkıyor. Gödel'in neyi yıktığını anlamak için önce neyin inşa edilmeye çalışıldığını bilmemiz gerek. Hilbert programı. Bu, matematiğin ve mantığın nihai kalesine inşa etme projesiydi. Amaç, her doğru ifadenin kanıtlanabildiği ve kendi içinde asla çelişki barındırmayan mükemmel, tam ve tutarlı bir sistem kurmaktı. Yani bilginin o sarsılmaz, nihai temelini bulma hayali.
Ve sonra bin dokuz yüz otuz bir yılında Kurt Gödel adında genç bir mantıkçı yayımladığı tek bir makaleyle bu asırlık rüyayı paramparça etti.
Gödel'in ilk teoremi basitçe şunu söylüyordu. Ne kadar güçlü ve kapsamlı bir mantık sistemi kurarsanız kurun, o sistemin içinde doğruluğundan emin olduğumuz ama o sistemin kendi kurallarıyla asla kanıtlayamayacağımız ifadeler her zaman var olacaktır. Yani her mantık sisteminin kendi içinden bakarak asla göremediği kör noktaları vardır.
Ama durun, dahası var. Gödel'in ikinci darbesi belki de daha da sarsıcıydı. Dedi ki, hiçbir sistem kendi içinde tutarlı olduğunu, yani kendi içinde çelişkiler barındırmadığını tek başına ispatlayamaz. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bir sistemin temellerinin sağlam olduğuna inanmak için her zaman o sistemin dışına çıkıp daha büyük, daha kapsayıcı bir sisteme güvenmek zorundasınız. O da kendi tutarlılığını kanıtlayamaz. Onun için de bir üst sisteme. Anlayacağınız bu zincir sonsuza kadar gidiyor. Yani o hayalini kurduğumuz, her şeyi kendi içinde açıklayan mutlak ve sarsılmaz temel aslında bir hayalden ibaret. Peki bütün bu yolculuk bilginin bir başarısızlık hikayesi mi? Kesinlikle hayır. Tam tersine bu yolculuk sayesinde bilginin gerçekte ne olduğuna dair çok daha derin, çok daha dürüst bir anlayışa ulaştık.
Tüm hikayeyi özetlersek, Hume ayağımızın altındaki zemini sorguladı. Kant, zihnin kendisini yeni bir zemin olarak inşa etti. on dokuzuncu yüzyıl matematikçileri bu zeminin tek bir mimarisi olmadığını gösterdi. Ve son olarak Gödel, hiçbir zeminin kendi kendini taşıyamayacağını kanıtladı. İşte size felsefenin ve bilimin son üç yüz yılı.
İşte bu yolculuğun sonunda vardığımız yer tam olarak burası. Bilimin asıl gücü sarsılmaz temellere sahip olması değil, tam tersine o temelleri sürekli sorgulama, zayıf noktalarını arama ve kendini durmadan yeniden inşa etme cesaretinde yatıyor. Bilgi, bitmiş bir katedral değil, hiç bitmeyecek bir inşaat sahası. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Belki de en başından beri aradığımız o mutlak kesinlik yanlış bir hedefti. Belki de bilginin asıl gücü sarsılmazlığında değil, tam da bu bitmemişliğinde, bu sarsıntılı temel üzerinde her zaman keşfedilecek yeni şeyler olmasında saklıdır. Ne dersiniz?